Зор рахмет айтамыз. Келесі кезекте тағы да онлайн түрінде ескі түркі тілінің білгірі тақырыбында баяндама жасау үшін сөз Бурса Улудаг университетінің профессоры Шыңғыс Елмазға беріледі. Қосылдыңыз ба, Шыңғыс бей?
Sayın Başkan, çok kıymetli sempozyum katılımcıları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ben konuşmamı ortak bir dile yol almak adına Türkiye Türkçesiyle yapacağım. Yani bir Kıpçak Türkçesi atmosferi içerisinde bir Oğuz Türkçesini de araya koyarak ortak dile doğru yol alalım istiyorum. Öncelikle Yesenov Üniversitesi'ne bu vefayı gösterdikleri ve Gubeydullah Aydarov bilgeyi, alimi anma güzelliğini gösterdikleri için, vefasını gösterdikleri için çok teşekkür ediyorum. Ve ayrıca beni bu sempozyuma davet eden, bu inceliği gösteren Akmaral Otarova hanımefendiye de teşekkür ediyorum. Değerli dinleyenler, Gubeydullah Aydarov'u ve Kazakistan'daki bilim insanlarını henüz Sovyetler Birliği dağılmadan önce 1989 yılında Kazakistan'ı ziyaretim sırasında tanımıştım. Sonrasında Kazakistan'a çok defa gidip geldim. Ve oradaki eski Türk diliyle ve eski Türk yazıtlarıyla ilgilenen hocalarla görüştüm, alimlerle görüştüm, tanıştım ve onlarla birlikte çalışma imkanı da buldum. Ben Aydarov neden bilgedir ve Aydarov neden kıymetli bir alimdir? Bunu birkaç maddeyle özetlemek istiyorum. Öncelikle şunu söylemek isterim ki Aydarov hakikaten Sovyet ekolünden gelen bir bilim adamı. Yani onun çalışmaları Radloff'un, Malov'un metinlerine dayalı bir çalışma, kitapları. Böyle olsa da ama o metinleri en doğru yorumlayan, en iyi çözümleyen, en iyi anlamlandıran bilim adamlarının başında geliyor. Aydarov çok zor şartlarda yetişmiş bir Türk bilim adamı. Çok zor şartlarda. Çünkü onun Türkmenistan'a gitmesi, bir çocuk yetiştirme yuvasında büyümesi, sonra pedagoji eğitimi alması, ülkesine dönmesi, yüksek lisans yani master dediğimiz doktorası ve sonra Dil Bilimi Enstitüsü'ndeki çalışmaları takdirin ötesindedir. Çileli bir hayatı vardır. Hayatı boyunca hiçbir yerden maddi bir destek görmemiştir. Burası çok çok önemlidir. Benden önce çok değerli bilim adamları bazı konulara dikkat çektiler. Sovyetler Birliği döneminde Türkolojiyle, Türklük bilimiyle ilgili çalışma yapmak çok büyük risk taşımaktadır. Bunu Aydarov çok iyi bilmektedir. Zira biraz önce değerli kardeşim, arkadaşım Mustafa Öner Bey'in de bahsettiği gibi Bakü Türkoloji Kongresi'ne katılan birçok bilim insanı katledilmiştir. Şehit edilmiştir. Ve buna rağmen, bütün bunları biliyor olmasına rağmen, baskılara, zulümlere, yaşanan acılara rağmen Aydarov Türklük bilimi alanında çalışmalarını yürütmüş ve ömrünü eski Türk yazıtlarına, Kök Türk yazıtlarına adamıştır adeta. Ve Aydarov zengin, varlıklı, bir eli yağda, bir eli balda olan bir bilim adamı değildir. O gerçek bir Türk aydınıdır. O gerçek bir aile babasıdır. 10 kişilik ailesinde mutlu bir hayat sürerken diğer yandan da kendi çalıştığı yerlerde genç bilim insanları yetiştirme gayreti göstermiştir. Yani bizim halk düşmanlığı veya benzeri şeylerle suçlan herkesin, Türklerin, Türk aydınlarının suçlandığı dönemde o korkmadan, yılmadan kendini milletine adamış bir Türk bilim insanıdır ve bilgedir. Aydarov'un eserlerini arkadaşlarımız anlattılar. Bu eserlerin özelliklerinden bahsettiler. Amankos Bey dedi ki, ya bir Türkolog nasıl olur da Türkçe bilmez? Evet, ben de aynı şeyleri söylüyorum. Cemal Hanım da bazı şeyleri söyledi. Aydarov'un işte bir en büyük özelliklerinden biri de buydu. Aydarov eski Türk yazıtlarını sadece incelemekle kalmıyordu. Aydarov bu yazıtlarda geçen boy adlarını bugün yaşayan Türk boy ve topluluklarıyla karşılaştırıyor.
Eski Türk yazıtlarının dil özelliklerini Türk lehçeleriyle karşılaştırıyor, Türk boy ve topluluklarının birliğine, bütünlüğüne, Türkçenin birliğine, bütünlüğüne dikkat çekiyordu. Ona göre Türk halkları değil, Türk milleti vardı. Türk bodunu vardı. Ona göre Türk dillerini, Türk halkları diye Türkleri ayıranlar, Türk dilleri diye Türklerin konuştuğu Türkçeyi de ayırıyorlardı. Ama Aydarov şuurlu bir şekilde, bilinçli bir şekilde Türk milletinin birliğine, bütünlüğüne inanıyor. Türk boy ve topluluklarının dillerinin de farklı morfolojik, fonetik özelliklere sahip olsa da aynı dilin mensubu olduklarını ortaya koyuyordu. Aydarov'un bir başka özelliği de şuydu. Aydarov'un eserlerini ayrıcalıklı kılan şey, kendisinden önce yazıtları yayınlayanların büyük çoğunluğu arkeologlardı. Arkeolog, yanlış duymuyorsunuz. Tarihçilerdi ve sanat tarihçileriydi. Aydarov'un en büyük özelliği dilci olmasıdır. Ve Aydarov'un en büyük özelliklerinden birisi hem Oğuz grubuna, hem Kıpçak grubuna, hem de Karluk grubuna ait Türk lehçelerini çok iyi bilmiş olmasıdır. Bu sebeple de Aydarov'un eserlerine baktığınızda, Aydarov'un eserlerinde her sözcüğün, her kelimenin, her cümlenin bu Oğuz, Kıpçak, Karluk grubundaki uzantılarını bulursunuz. Mukayeselerini görürsünüz, karşılaştırmasını görürsünüz. Değerli hocalarımız çok güzel konulara dikkat çektiler. Nedense eski Türk yazıtlarının tarihiyle ilgili bilgiler verilirken Türkiye Türkologları, Türk dünyasındaki Türkologların adları anılmıyor. Veya birkaç tane bilinen sadece sıralanmış oluyor. Vefa bütün dinlerde, bütün ideolojilerde en kutsal değerdir. Bizim bilim insanları olarak en büyük özelliğimiz vefa olmalıdır. Bizden önceki insanları bilmeliyiz, anmalıyız. Amanjolov'u yok saymak mümkün değil. Ben birlikte çalıştım. Aydarov'u bilmemek ayıptır. Adını almamak ayıptır. Biz bu sebeple de bu değerli bilim insanlarını muhakkak surette anlatacağız. Aydarov sadece Köktürk yazıtlarını çalışmadı.
Uygur dönemi eserlerini, biraz önce Mustafa Öner arkadaşımız, değerli bilim insanı, onun kitaplarının özelliklerinden bahsetti. Cemal Hanım yine öyle, Amankos Bey yine öyle. Onun çok yönlü, gerçek bir Türkolog olduğuna, gerçek bir alim olduğuna dikkat çektiler. Evet, o Köktürk, Uygur, Karahanlı Türkçesi dönemi eserlerini didik didik etti. Bütün ayrıntılarıyla ortaya koydu. Ama o bir diyalektologtu aynı zamanda. O bir lingüistti, o bir dil bilimciydi. Ve hiçbir yerden yardım almıyordu. Ağlamıyordu, sızlamıyordu, yakınmıyordu. Her şeyini milletine adamıştı. Sıkıntılar çekmedi mi? Çekti. Ve o bir eğitimciydi. O bir eğitimciydi, o bir pedagogtu. O genç bilim insanlarının adeta psikoloğu gibiydi. Sıkıntı çekenlere yol gösteriyordu. Onlara kendi yaşamından, kendi hayatından örnekler vererek ne yapmaları gerektiğini anlatıyordu. Elindeki tek kitabı bana verdiğini ben biliyorum. Yani o genç bilim insanlarının, Türkologların yetişmesi için de elinden gelen her şeyi, her türlü gayreti gösterdi. Ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Ben Türk Dil Kurumu Epigrafya, yani Yazıt Bilimi Kolu Başkanıyım. Teke Akademisi'nin de ben yine başkanlığını yapıyorum. Uluslararası bir dergimiz var. Belleten Dergisi. Belleten Dergisi'nin de yine editörüyüm. Kazakistan'daki bilim insanlarına, Yesenov Üniversitesi'ndeki bilim insanlarına, Dil Bilimi Enstitüsü'ne buradan açık bir öneride bulunmak istiyorum. Gelin birlikte biz Aydarov hocamızın, büyüğümüzün, bilgemizin eserlerini yeniden basalım. Bunları Türkiye Türkçesine aktaralım ve biz bunları yayınlayalım. 1991 yılında Uygur yazma eserlerinin diliyle ilgili kitabı çıktığında ben onu 1994 yılında öğrencilerime tez olarak yaptırmıştım. Şimdi bizler kendisinin haberi olduğunda çok mutlu olmuştu. Ben inanıyorum ki eğer biz Aydarov'un bütün kitaplarını güncelleyerek, içindeki bazı bilgileri güncelleyerek, onlara fotoğraflar ekleyerek, benim arşivimde ben 30 yılı aşkın bir süreden beri Türk dünyasında yazıtların bulunduğu her yerde çalıştım.
Elimizde belki de milyonlarca görüntü var. Onların görüntülerini de koyalım. Aydarov'un kitaplarını yayınlayalım ve onun ruhunu şad edelim. Yine uluslararası bir sempozyum düzenleyelim. Ben söz veriyorum. Yazıt Bilimi Kolu Başkanı olarak söz veriyorum. Sayın Başkanımız, Türk Dil Kurumu Başkanımız Gürer Gülsevin Bey'in de selamlarını sizlere iletiyorum. Ve biz gelin birlikte Kazakistan'da Köktürk harfli yazıtlar sempozyumu düzenleyelim ve bunu da Kazakistan'da Köktürk harfli yazıtlarla uğraşan hocalarımıza, bilim insanlarına adayalım. Bir başka önerim de şu olacak. Şimdi bakın, bizler Aydarov Hoca ile ilgili çok fazla görüntüye ulaşamıyoruz. Onun ailesiyle görüşerek onun kütüphanesini, çok zengin bir kütüphanesi vardı ve elinde de çok ciddi arşivi vardı. Biz kolay ulaşılabilir bir yere, bir şehre onun kitaplarını, elindeki arşivi taşıyalım ve o kütüphaneye de biz Ubeydullah Aydarov bilgemizin adını verelim. Onun doğduğu şehirde en büyük, en büyük okullardan birine onun adını verelim. Caddelere adını verelim. Çünkü ve onunla ilgili bir belgesel film çekelim. Çünkü onun hayatı hakikaten film olacak kadar özel ve güzel. Genç bilim adamları yetişiyor Kazakistan'da. Bununla gurur duyuyoruz. Bunlara alkışlıyoruz. Biz bu sene Türk Dünyası Büyük Hizmet Ödülünü Nepil Bazılkan'a verdik. Çok güzel şeyler yapıyorlar Türk Akademisi'nde. Balcan var. Balcan Batırhan kızı Eşmetova Türkiye'ye geldi. Bizlerle de ders aldı. Eski Türk Dili alanında. Genç bilim insanları yetiştirelim. Bizlere lütfen gönderin öğrencilerinizi. Biz Türk Dil Kurumu olarak ve biz Türkiye üniversiteleri olarak, bu işin uzmanları olarak elimizden geleni yapalım. Bunun sözünü veriyorum. Bu güzel, bu anlamlı kutlama programı için, sempozyum için tekrar tekrar Yesenov Üniversitesi'ne ve Akmaral Hanım'a, emeği geçen herkese ve dinlediğiniz için de sizlere teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Sağ olun Mustafa Hocam. Sağ olun.
Рахмет, Шыңғыс Йылмаз, өте мынау керемет баяндамаңыз үшін сау болыңыз, рахмет. Келесі кезекте сөз.
Ақмарал апай, саламатсыз ба? Кешіріңіз, ағайдың сөзін қысқа түрде айтып берсем бола ма?
Жақсы, жақсы, рұқсат болады. Қысқаша айта қойсаңыз.
Рахмет. Бүгінгі
Аудармашысы қосылып жатыр екен, жақсы, айта қойыңыз.
Мен ағайдың шәкірті едім, сондықтан ағайдың сөзін қысқа түрде айтып берсем. Ағай біріншіден конференцияның, бүгінгі өтіп жатқан конференцияның өте маңызды екендігін атап өтті. Конференцияның басшылығына, симпозиумға қатысушыларға, тыңдаушыларға барлығына алғысын білдіре отырып, түрікше сөйлейтінін айтты. Одан кейін Айдаровқа тоқталды. Ағайдың ерекше атап өтетін болсақ, мен қысқа түрде айтып берейін. Ағай Қазақстанға бірнеше рет осы жазбалар бойынша келіп зерттеулер жүргізгенде, сол зерттеулер жүргізген уақытта көптеген еңбектерді, мысалы, ғалымдардың жазбаларын байқағандығын айтты. Соның ішінде Айдаровтың еңбегінің ерекше екендігін атап өтті. Яғни оның ерекшелігі неде? Ол кісі Айдаровтың, біз баршамыз білеміз, ұлы ғалым дейміз, бірақ қай жағынан екенін және Айдаровтың Радлов пен Маловты негізге ала отырып жазба ескерткіштерді зерттегендігін атап өтті да, негізі өзі оқымағандықтан орыс зерттеушілеріне арқа сүйегендігін айтты, бірақ басқа ғалымдармен салыстырмалы түрде келген кезде Айдаровтың мәтіндерді талдағандағы ең дұрыс талдаған ғалымдардың бірі екендігін атап өтті. Айдаровтың ерекше ғалым ретінде тағы да бір айта кететін нәрсесі, оның ешкімнің қолдауынсыз өз күшімен, жаңағы ешқандай да қаржылық қолдаусыз да тек еңбектерді, яғни осы көне түркі жазба ескерткіштерін талдау арқылы халыққа көптеген тарихта, яғни не болғандығын көрсету үшін, яғни нағыз ғалым екендігін оның еңбектерінің өзінен, еңбек жолындағы жазған мұраларынан білетіндігін тағы да ескертіп атап өтті. Содан кейін Айдаровтың өмір жолына да тоқтала өтіп, оның көптеген қиыншылықтарды өткерсе де, Айдаров ешқайсысына мойын бұрмай, нағыз ғалым секілді еңбектенгендігін атап өтті. Одан кейін Айдаровтың тағы да бір ерекшеліктерінің бірі ретінде ол кісінің, мысалы, біздің Қазақстандағы ғалымдарды болсын, түркі халықтарындағы ғалымдардың жазба ескерткіштерді зерттеген кезде олардың көбіне басқа археолог болуы мүмкін, тарихшы болуы мүмкін. Ал Айдаровтың ерекшелігі оның лингвист болғандығы, тілші болғандығы, диалектолог болғандығы, жаңағы жазба ескерткіштерін талдауда кәдімгідей мәтіндерді Нағыз ғылыми тұрғыда талдауға септігін тигізгендігін атап өтті. Одан кейін Айдаровтың көптеген еңбектерінің ұйғыр кезеңі, көк түрік, Қарахан дәуірі, барлық кезеңдердегі ескерткіштерді, мәтіндерін фонетикалық, лингвистикалық тұрғыдан, жалпы тілдік тұрғыдан сипаттауға барынша тырысқандығын оның еңбектері арқылы көре алатындығымызды атап өтті. Содан кейін ағай көптеген ұсыныстарын жасады. Яғни профессор Чингизбей өз ұсыныстарында мынандай ерекшеліктерді атап өтті. Ол кісі Айдаровты нағыз педагог екендігін атап өтті. Яғни педагогикалық магистратура, бакалавр, докторанттарға ұсынатын еңбектерін ары қарай оны жандандыру қажеттігін атап өтті. Одан кейін ол кісінің жаңағы басынан өткізген көптеген жанқиярлық оқиғаларын бағанада ұстаздар да атап өтті дегендей, сол басынан өткізген оқиғалардың барлығын жинақтап, альбом ретінде, кітап ретінде, видеороликтар ретінде соның барлығын дүниеге алып келу қажеттігін атап өтті. Одан кейін Айдаровтың көптеген суреттерінің жаңалануы, көптеген мәліметтердің қайтадан жаңалануына септік тигізуіміз қажеттігін атап өтті. Одан кейін ең басты нәрсе тағы атап өтетін, Айдаровтың жанұясымен бірлесе, яғни олардың Айдаровтың жеке кітапханасына қол тигізу арқылы біз көптеген осы көне түркі жазба ескерткіштері бойынша жалпы түркологияға қажетті мағлұматтарды ала алатындығымызды, соны алу қажеттігімізді атап өтті. Содан кейін Чингизбей өз атынан және түрік тілі құрымы атынан, негізі профессор доктор Чингиз Алйылмаз түрік тілі құрымының негізгі мүшесі және эпиграфик бөлімінің басшысы болып табылады. Осы түркологиядағы, яғни Қазақстанмен бірлесе отырып, тіл білімі институтымен, түркология орталықтарымен бірлесе отырып, көптеген жұмыстар жасауымызға болатындығын атап өтті және Гүрер Гүлсевиннің сәлемдемесін жолдай отырып, біз көптеген жобаларды жүзеге асыруға көмегімізді тигізетінімізді, өзімнің көмегімді тигіземін деген өз сөздерін айтты және Теке академиясымен бірлесе отырып та көптеген шаралар жасауға ұсыныс білдірді. Және осындай іс-шараны ұйымдастырған ұйымдастырушыларға үлкен алғысын білдіре отырып, көптеген жұмыстарды бірлесе жасаймыз деген үмітін де білдірді. Рахмет. Teşekkürler Чингиз Бей. Рахмет, Ақмарал ханым.